Geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte Okan Pro'nun en küçük güvenlik kamerasını inceleyeceğiz. Diğer kameralar gibi hareket kabiliyeti olmamasına rağmen boyutlarından dolayı gayet işlevsel bir kamera olan bu kameramız yirmi yirmi altı model olarak geçmekte. Bu kameranın giriş çıkışlarına bakacak olursak görmüş olduğumuz gibi Type-C giriş, altında T F kart yuvası, hemen sol tarafta reset butonu, sağ tarafta da açma kapama butonu olduğunu görüyorsunuz. Kameramız hem sesli hem de görüntülü kayıt yapabilmekte. altmış dört gigabayt hafıza kartıyla bir haftayla on beş gün arası kayıt yapabilmekte. Kameranın hafıza kartını şu şekilde tuttuğunuzda yazı kısmı alta gelecek ve şu şekilde bastığımızda hafif bir çıt sesi duyacağız. Daha sonra kameramızı power tuşundan açtığımızda alt kısmında mavi bir ışığın yanıp sönmeye başladığını göreceğiz.
Select the Wi-Fi network you
Okan Pro bağlantısını daha önce sizlerle nasıl yapacağımızı birkaç kamerada görmüştük. Fakat yine de bu kamerada da kurulumu yapalım birlikte. Ancak Okan Pro'nun üye olma aşamalarını atlıyorum bu kez. Görmüş olduğunuz gibi Okan Pro uygulamasını açtığımda yeni bir cihaz bulundu. Bağlanmak için tıklayın diyor. Basıyorum.
Select the Wi-Fi network you want to connect to.
Bastığımda
Please check whether the device supports five G Wi-Fi.
benim Wi-Fi ağında bağlı olmamı istiyor. Bu yüzden mobil veriyi kapatıp Wi-Fi ağına dahil olmam gerekiyor. Wi-Fi kullanıcı adı şifremi girdikten sonra sonraki butonuna basıyorum. Ve şu şekilde kameram bağlantıları sağlamaya başlıyor. Şu kısma geldiğinde artık kameranın bağlantısı başarılı olmuştur. Ve kameranın görüşünü başladığını görüyoruz. Tamamlandıya bastık.
Bildirim gönderip göndermemesini seçtik. Daha önceki videolarımızı izlerseniz bunlarla ilgili kamera kullanımı ile ilgili diğer bilgilere de ulaşabilirsiniz. Kanalımda birçok bu konuyla ilgili video var. Okam yirmi yirmi altı kameranın kurulumu da bu şekilde değerli izleyenler. Diğer videolarımızdan haberdar olmak ve yeni videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.